Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile karşınızdayız. Bir ülkeden daha İsrail'e uyarı, bu savaş ilanıdır. Ürdün resmi ajansı Petra'da yer alan habere göre Hasavne, meclisteki grup başkan vekilleriyle toplantı gerçekleştirdi. İsrail'in abluka altındaki Gazze şeridine yönelik saldırılarına ilişkin Ürdün'ün tüm seçenekleri masada tuttuğunu söyleyen Hasavne, Filistinlileri tehcir etmeye yönelik her türlü girişim veya koşul kırmızı çizgidir. Ürdün bunu bir savaş ilanı olarak değerlendirecektir, ifadelerini kullandı. Başbakan Hasavne, İsrail'in Gazze şeridinde sürdürdüğü saldırıları, uluslararası hukuka ve uluslararası insancıl hukuka aykırı suçlar şeklinde nitelendirerek şunları kaydetti. Filistinlileri öldürmesi için İsrail'e verilen korumanın durdurulması gerekiyor. Uluslararası hukuk ve uluslararası insancıl hukuk, kimseyi ayırmadan sivillerin hedef alınmasını yasaklı suç olarak görüyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.